Öğretmenlerim merhabalar. Karamanlı Nizami'nin gazeliyle karşınızdayım. Burada beyitin çevirisini yapacağız. Kelimenin anlamlarını öğreneceğiz ve edebi sanatlarda bulacağız inşallah diyorum. Hadi başlayalım. Arkadaşlar öncelikle buraya okumadan önce şu kelimenin bir anlamlarını bilmemiz lazım. Dila ey gönül demek. Güzer, geçme, geçiş anlamında, sefer, yolculuk, savaş anlamında görünüyor. Günümüz Türkçesine geçmeden önce bir okuyalım burada. Dila bu yolda cihanda sana güzel görünür. Ey gönül bu yolda, bu dünyada sana yol görünür diyor. Ki aşık olana diyor ya sabır ya sefer görünür diyor. Yani günümüz Türkçesi ben bu şekilde çevirdim. Bir de doğru şeyine bakalım günümüz Türkçesi çevrilmiş haline. Ben çevirdiğimden belki farklı da olabilir. Ey gönül, aşık olana ya sabır ya da sefer vardır. Dünyada sana bu yolda sefer görünür diyor. Edebi sanatta nida diyor. Zaten burada Dila sözcüğü bize zaten nidayı verdi arkadaşlar. Nida. Nidayı vermiş oldu. Sonrasında geldim. Tezat diyor. Arkadaşlar şurada şöyle bir anlam sezdim. Sana yol gözüküyor diyor. Hani ya sabır ya sefer görünüyor. Bakın. Yani ya gitmek ya kalmak. Gitmek kalmak anlamı var. Burada bir kalma şeyini vermiş anlamı. Burada bir gitme anlamı vermiş. Kalmak, gitmek, tezatlık var. Bunu da yapmış olduk. Tenasübe gelirsek bakın yol, güzer, gitmek, yol, güzer ve aynı şekilde sefer. Bakın bunların hepsi birbiriyle ilişkili. Yol, güzer, sefer ilişkili. Bu şekilde burada da bir tenasüp sanatı vardır diyorum. Arkadaşlarım kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.